Herkese merhabalar. Ben Erman Kırankaya. Uzun süredir sizlerden uzak kaldım. Hepimizin de bildiği gibi çok büyük afetler yaşadık. Tüm ülkemize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Doğanın dengesini bozarsak biz de yok oluruz. Ben en büyük yaşam enerjimi doğadan alıyorum. Doğa bizsiz yapabilir ama biz doğasız yapamayız. Bugün sizlerle birlikte tekir, yani Karadeniz barbunu temizleyeceğiz. Hep birlikte pişireceğiz. Evet, e, ilk önce barbunlarımızın pullarını kazıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, videonun başında da söylediğim gibi barbunun en lezzetli ayları Temmuz ve Ekim ayları arasındadır. Şu an barbunun en yağlı ve lezzetli zamanları. Fiyatı da inşallah biraz ucuzlarsa bol bol tüketmenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi barbunun içine alacağız. Şuradan gördüğünüz yerden bir bıçak atıyoruz. Bıçakla da temizleyebilirsiniz, elle de yapabilirsiniz. Buradan bu şekilde aldığınızda şöyle içi tamamen çıkıyor. İçindeki böbreklerini de alıyoruz. Bu şekilde temizlenmiş oluyor. Birazdan elle de temizleyeceğim. Elle temizlemeyi de göstereceğim. Evet. Gördüğünüz üzere şuradan bıçağımızı hızla bir bölüm kesiyoruz. Daha sonra solungacından tuttuğumuz anda burayı bu şekilde alıyoruz. Bu şekilde içi tamamen çıkmış oluyor. Evet. Şuradan bıçakla bir çizik atıyoruz. Daha sonra solungacından alıyoruz. Bu şekilde tamamen temizlenmiş oluyor. Evet. Eğer arzu ederseniz elle de temizleyebilirsiniz. Solungaçlarını bu şekilde açıyorsunuz. Şu şekilde alttan kopararak bir parmak yardımıyla bu şekilde temizliyorsunuz. Elle temizlediğiniz zaman daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Balığın içindeki siyah bölge balığın böbrekleridir. Ee, burayı bir çay kaşığı vasıtasıyla bu şekilde tertemiz temizleyebilirsiniz. Evet, solungaçlarından koparıyoruz. Bu şekilde içine alıyoruz. Daha sonra içinde siyah böbrekleri varsa burayı çay kaşığıyla kazıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde barbunlarımızın hepsini temizliyoruz. Evet, şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz üzere solungaçlarından görüyorsunuz. Tuttuk, solungaçlarını koparttık. Sonra şu baş parmağımızı da burayı bu şekilde aldığımız zaman şu şekilde içi temizlenmiş oldu. Eğer tırnak vasıtasıyla alırım derseniz bu şekilde tırnağınızla da alabilirsiniz. Yok, Çay kaşığı kullanalım derseniz çay kaşığıyla siyahlık yerlerini bu şekilde kazıyoruz. Ve barbunlarımız bu şekilde gördüğünüz üzere temizlenmiş oluyor. Evet, balıklarımızı temizledik, yıkadık. Suyunu biraz süzdükten sonra ilk önce tuzumuzu atıyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Çok hafif daha tuz atacağım. Tuzu piştikten sonra da atabiliriz ama e, ilk başta attığınız tuzun lezzetini hiçbir zaman piştikten sonra atılan tuz vermiyor. Bu şekilde. Daha sonra üzerine e, mümkün olduğunca ince mısır unu kullanıyorum. İri mısır unu kullandığım zaman tavada yanma problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Unumuzu üzerine komple atıyoruz. Evet. Balıklarımın suyunu akıttım ama bir miktar daha e, suyunu akıtmam gerekiyordu. Yeni temizlediğim için biraz hamur olabilir. Evet. Güzelce unladıktan sonra bu şekilde alıyoruz. Videomu ilk defa izliyorsanız ben Erman Kırankaya, Ankara Yeni Mahalle ve Batıkent'te ailemle birlikte Balıkçı Doğan isminde balık restoranları işletiyoruz. Balıkçılık dede mesleğimiz. Evet. Güzelce unladık. Unladıktan sonra biraz ununu çırptık. Şimdi e, balıklarımızı tavamıza dizeceğiz. Ama eğer arzu ederseniz, derseniz ki e, kapağı dizelim, e, tavamıza biraz yağ dökelim, yağ kızdırdıktan sonra kapaktan balığı kaydıralım derseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Biz normalde restorantımızda bu şekilde pişiriyoruz. Ama evde yok ben e, kapağı dizip e, tavaya alırken dağıtırım derseniz direkt tavaya dizelim. Direkt tavaya dizdiğimiz zaman da birazdan size püf noktasını söyleyeceğim. Evet. Barbunlarımızı tavamıza diziyoruz. Evet, kafa tarafları hep dışarı gelecek. Kuyruk tarafları iç tarafa gelecek. En sonda kuyruk taraflarının ortasına balık koyarak bağlayacağız. Bağlama sebebimiz ise e, kuyruk tarafı ince kaldığı için e, çok çabuk yanıyor. Balık pişinceye kadar kuyruk tarafı yanmasın diye ortaya da şimdi barbunlarımızdan bağlama yapacağız.
Evet, balıklarımızı dizdik. Bu şekilde orta tarafına barbunlardan bağlama yapacağız. Bu şekilde hazırladık. Şimdi bağlama sebebim tavadan balığımızı çevirirken balığımız dağılmasın. Bu şekilde daire şeklinde, elips şeklinde pişsin diye ortasını o yüzden bağlıyoruz. Şimdi e, tavamızın altını açacağız. Tavamız biraz kızacak. Kızdıktan sonra yağımızı dökeceğiz. Sebebi ise şimdi bunun üzerine soğuk yağ dökerseniz yağ hemen, balık hemen yağı çeker. Çektiği için de balığımız biraz daha yağlı olmuş olur ve böyle kıtır kıtır güzel kıvamda pişmez. O yüzden tavamızı açacağız. Tavamız hafif kızacak yanmadan. Daha sonra yağımızı döktüğümüz anda yağımız köpürecek. Köpürdüğü zaman balığımız çok yağ çekmeyecek. Hep birlikte tavaya geçiyoruz. Evet. İlk önce tavamızın altını biraz açıyoruz. Evet. Tavamız biraz kızacak. Bakın. Şöyle çok az bir yağ döküyorum. Bakın yağ şu an tavam soğuk olduğu için köpürmüyor. Evet, bakın yağım köpürmeye başladı. Şuraya yaklaştırır mısın kamerayı? Bakın yağım hafif hafif köpürmeye başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Hafif hafif bu şekilde bir çay bardağı kadar yağımızı tavamıza döküyoruz. Altını kısık ateşte. Bakın ocağımın ateşi bu şekilde. Çok açtığınız zaman altını yakabilir ve kullandığınız tavaya bağlı. Tavanız eğer kalınsa e, tavanın altını bir tık fazla açabilirsiniz. Eğer e, hamsi tavanız çok ince ise tavanın altını daha kısık ateşte pişirmenizi tavsiye ederim. Çok hafif daha açacağım. Evet. E, biraz balığımız hafif piştikten sonra salladığınız zaman bakın bütün şekilde balığımız altına yapışmamış ve oynuyor şu an.
Evet, balığımızı şu an kapak vasıtasıyla çeviriyoruz. Kapağı üzerine bu şekilde bastırıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bastırdıktan sonra yağımızı herhangi bir kaba bu şekilde boşaltıyoruz. Eğer yağı tam boşaltmadan çevirirseniz elinizi yakma ihtimaliniz var. Daha sonra bakın tavamı şu an ters çevirdim. Tavamı hop kaldırıyorum. Barbunumun bir tarafı pişti. Sonra tavamı şu şekilde geri koyuyorum. Daha sonra kaydırdığım anda bakın barbunum tekrar geriye geldi. Evet, tekrar yağımı atıyorum. Evet. Balığımız pişti. Tekrar yine kapağı üzerine kapatıyoruz. Yağımızı güzelce sürüyoruz. Piştikten sonra da yağı ne kadar güzel süzerseniz, şöyle görüyorsunuz, o kadar balığımız az yağlı olmuş olur. Evet. Ocağımın altını kapatıyorum. Evet, görüyorsunuz. Şu an e, balığımız piştikten sonra eğer arzu ederseniz tavamıza e, ceviz büyüklüğünde tereyağı atıp e, balığı bir ters yüz yapıp hafif tereyağı soslu da barbun yapabilirsiniz. Evet. E, tekirimiz yani Karadeniz barbunlarımız çok güzel bir şekilde pişti. Evet, şuradan şöyle görüyorsunuz, bakın daha kırar kırmaz bu şekilde ayrıldı. Muhteşem bir lezzeti var. Dediğim gibi tam da mevsimi. Evet. Şöyle görüyorsunuz.
Evet, ne diyoruz? Haftada üç gün balık, ömür boyu sağlık. En güzel balık Balıkçı Doğan'da yenir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.